Bir katliam, dünyaya sürülmüş bir kara leke, haksız bir intikam, mükemmel bir aşk, Boşnak katliamı. Sueyta okulu için ailesinden ayrı teyzesi İfeta'nın yanında yaşamaktadır. Muhteşem şekilde piyano çalan Sueyta, konservatuar okumaktadır. Bir gün hocası Profesör Duşanka'nın odasında iken içeriye giren bir delikanlı Sueyta'nın gönlünü çalacaktır. İlk görüşte başlar onların hikayesi. Sueyta Profesör Duşanka'nın odasından çıktığında karşısında Tarık'ı görecektir. Yani ilk aşkını görecektir. Böyle başlar onların hikayesi. Tarık'ın annesi Profesör Duşanka ile bir haftalığına yurt dışına çıkması gerekir. Tarık her ne kadar istemese de annesinin zorlaması üzerine gitmek zorunda kalır. Sueyta'nın sınıfında Vukadin isminde bir erkek bulunur. Vukadin Tarık'ın gitmesini fırsat bilerek Sueda'ya olan aşkını itiraf eder, yalvarır yakarır ancak Sueyta'nın gözü Tarık'tan başka kimseyi görmemektedir. Reddedilen Vukadin bu duruma hırslanır ve okulu bırakarak asker olur. Bu durumu pek önemsemeyen Sueyta yaklaşan tehlikenin farkında değildir. Savaş haberleri gün geçtikçe daha fazla yayılmaya başlar. Sueyta ise bu zorlu günlerde ablası Edina'nın düğünü için Foça'ya mecburiyetinde kalır. O gün teyzesini bir daha asla göremeyeceğini, Tarık'ı ise aylar belki yıllar sonra görebileceğini bilmeden onlardan ayrılır. Sueyta Foça'ya geldikten bir süre sonra savaş başlar. Sırpların yaptığı Boşnak soykırımı Bosna Hersek'in her yerine yayılır. Teyzesi İfeda hastanede çalışırken şehit düşer, Tarık'tan haber alamaz ve her yanı kara bulutlar sarar. Bu kara bulutlar bu sefer bereket değil şer yağdıracaktır Boşnakların üzerine. Bir gün Sırp askerleri Sueyta'nın evine baskın yapar. Enişte ve annesi karşı koymak istese de ne çare, ikisi de oracıkta şehit düşer. Üç kız kardeş ve babaları olmak üzere 4 kişi alınır o evden ve acıların asıl başladığı yere götürürler. Sueyta, Edina ve Ayşe'yi bir odaya kapatırlar, gecenin ilerleyen saatlerinde içlerinde Vukadin'in de bulunduğu 10 ila 15 asker odaya kızların babası ile birlikte gelirler. Ayşe'den başlayarak o gece Ayşe ve Edina babalarının gözü önünde 15 kişi hatta daha fazlası tarafından tecavüze uğrarlar. Ayşe bu acıya daha fazla dayanamaz, şehit olur, Sueyta ise yalnızca Vukadin tarafından tecavüze uğrar. Vukadin istediğini aldığını düşünse de Sueyta'nın kalbi yalnızca Tarık'a aittir. Vukadin bu düşüncesiyle mutluluğu yaşarken Sueyta, Tarık'ın, annesinin Ayşe ablasının, eniştesinin, Edina ablasının ve babasının çektiği eziyetin acısını içinde yaşar. Sueyta için ölmek bir kurtuluş haline gelir, sabah uyanınca ablası Edina ile karşılaşır. Ayşe ablasının vefatını öğrenince daha fazla yıkılır. O gün Edina ve babası farklı kamplara götürülür, Sueyta ise Vukadin'in yanındadır. Sueyta için asıl eziyet Vukadin'in ölümü ile başlayacaktır. Sueyta'yı başka bir kampa götürüp acı çeken diğer kadınların yanına bırakırlar. O kampta babasını da bulan Sueyta en azından yalnız olmadığı, babası yaşadığı için umudu vardır.
Lakin hala Edina'dan haber alamaz, Bosna ve Sırplar arasında her hafta insan değişikliği yapılır. Bu haftalardan birinde Sueyta'nın yüzü gülecek ve serbest bırakılacaktır. Bosna Hersek'e geldiğinde teyzesinin şehit olduğu hastanede psikolojik tedavi görmeye başlar. Bir gün Sueyta'dan bir konser vermesi istenir, vazgeçilmez piyanosunun başına aylar sonra ilk kez geçecektir. O konserde Profesör Dusanka'ya rastlar, Tarık için yazdığı mektupları verir, bir yandan da Edina ve babasını aramaktadır. Sueyta, Edina'nın İsveç'te olduğunu öğrenir, Tarık hastaneye Sueyta'yı almak için gelir, aynı gün babasını da bulan Sueyta, Tarık, Profesör Duşanka ve babasını da alarak İsveç'e Edina'nın yanına yerleşirler.